Sanat Kritik sunar. Freud Diye Diye. Roşa ve Projektif Testler Derneği'nin katkılarıyla. Podcast görselleri için Mehmet Ali Kalacı'ya, jenerik müziği ve teknik altyapı için Ömer Şahin'e teşekkür ederiz. Editör Tevfika İkiz. Çimen Günay Erkol anlatıyor. Küçük Farklılıkların Narsisizmi.
Merhaba, Çimen Günay Erkol ben. Freud'un küçük farklılıkların narsisizmi kavramı ve bu kavramın önemi üzerine biraz konuşmak istiyorum. Ben edebiyat alanında çalışıyorum, erkeklikler üzerine çalışıyorum ve eril şiddet, saldırganlık gibi meseleleri, kırılgan erkeklik meselesini anlamak için Freud'un bu çok önemli bulduğum kavramlarından biri aslında küçük farklılıkların narsisizmi. Bu yüzden bu kavram hakkında konuşmayı seçtim. Bu kısa konuşmanın sonunda bu kavramın eleştirel erkeklik çalışmaları için neden önemli olduğunu da ifade etmeye çalışacağım. Yakınlarda bir kitap okudum. Biraz o da bu kavram hakkında konuşmak konusunda beni cesaretlendirdi diyebilirim. Yeni çıkan bir kitap bu. Fransız psikanalist Marie-France Hirigoyen'in Narsisistler İktidarda diye bir kitabı yakınlarda Ayşen Gür'ün çevirisiyle yayımlandı. İletişim Yayınları tarafından. İlk bölümde Donald Trump'ın incelendiği bir kitap bu ve neden bugün pek çok ülkede liderlik pozisyonlarında yaygın bir şekilde narsistik özellikler gösteren kişilerin oturduğu tartışma konusu ediliyor. Biraz bunun nedenlerini sorguluyor Hirigoyen. Toplumun teknolojik gelişmelerle birlikte dijital bir hayata adım attığını söylüyor. Dolayısıyla içinde yaşadığımız bu sosyal medya eksenli dünyada artık narsisizmin çok yaygın olduğunu belirtiyor. Hatta sırf bu yaygınlık nedeniyle artık onu patolojik görmemek gibi bir tavrın da görülmeye başladığını söylüyor. Patolojik görmemek veya patolojinin sınırlarının tam olarak nerede çizileceğini artık çok belirgin olmaması gibi bir tavır. Hirigoyen bu kitapta Freud'un narsisizmi libido kavramı üzerinden tanımladığını hatırlatıyor. Kısacık ben de hatırlatayım.
Buna göre libidonun arzu nesnesi olarak dışarıya değil bene yönelmesi durumunda narsisizm ortaya çıkar. Freud 1914'te yazdığı makalesinde çocukluk aşamasında tecrübe edilen birincil narsisizmle erişkin yaşlarda tecrübe edilen ikincil narsisizmi birbirinden ayırmıştır. Bildiğiniz üzere birincil narsisizm çocuğun anneyle bir olduğunu düşündüğü, kendisini ondan ayrı biri gibi algılamadığı bir evreyi tanımlıyor. Çocukluktaki bu gelişim dönemi boyunca çocuk yavaş yavaş kendisiyle nesne arasındaki ayrımı fark ediyor. Bu aslında Jacques Lacan'ın da derinlemesine incelediği bir süreç. Bu süreçte ayna evresi önemli bir aşama. Bu küçük çocuk ayna karşısında çeşitli aşamalardan geçiyor. Önce bir başka kişi gördüğünü düşünüyor aynada. Sonra bunun bir yansıma olduğunu anlıyor ve en sonunda aynada gördüğünün kendi yansıması olduğunu fark ediyor. Bu görüntüden yararlanarak çocuk anneden ayrı bir bedene sahip olduğu bilincine varıyor. İkinci narsisizme geldiğimizde ise burada insanın kendisine duyduğu aşktan söz etmek gerekiyor ve bunun bir bölümünü de aslında kendimize güvenmemizi, kendimizi sevmemizi sağlayan öz saygı oluşturuyor. Benlik bu dışa yapılan libidinal yatırımla iç onay arasındaki gelgitlerle oluşuyor. Bu kısa özete kitabında yer vermesine karşın Hirigoyen patolojik narsisizmle ilgilendiği için kitapta küçük farklılıkların narsizmi kavramına çok değinmemiş, ona bir bölüm ayrılmamış, kısacık değiniyor sadece. Narsistlerin sürekli kendi özgünlüklerinin kabulünü aradıklarını, bu nedenle de kendilerini sürekli başkalarıyla karşılaştırdıklarını söyledikten sonra bu karşılaştırmalardan haksızlık duygusu ve kişisel yenilgilerle çıktıkları durumlara Freud'un küçük farklılıkların narsisizmi adını verdiğini söylüyor. Biraz daha derinlemesine bir hatırlatma için Tevfika İkiz tarafından yayına hazırlanan Küçük Farklılıkların Narsisizmi derlemesine bakmak lazım. Burada bu kavramın tarihçesini de daha açıklıkla görüyoruz. Bu derlemedeki yazısında Jacques Vignaux, Freud'un bu kavramdan ilk defa 1914'teki ünlü makalesinden 4 yıl kadar sonra 1918'de bekaret tabusuyla ilgili yazısında söz ettiğini belirtmekte. Vignaux, Freud'un bu kavramı birbirine benzer olan ama farklılıklarına yatırım yapmak isteyen kişiler ve gruplar arasındaki nefretin nasıl şiddetlendiğini anlamak için kullandığını söylüyor. Freud daha sonra buradan hareketle saldırganlığı tartışmaya yönelecek ve 1929'da yayımladığı Kültürdeki Huzursuzluk kitabında bu saldırganlık itkisinin toplulukları nasıl birleştirdiği üzerinde duracak. Vignaux, Freud'dan bir cümle alıntılıyor. Bu küçük farklılıkların narsizmini anlatmak için çok güzel bir kapı açıyor. Onun için ben de alıntılayacağım.
Oldukça kalabalık bir insan yığınını sevgi içerisinde birbirine bağlamak mümkündür. Yeter ki saldırganlığın gösterilebileceği başkaları bulunabilsin. Ben Freud'un küçük farklılıkların narsizmi kavramında bugün içinden geçtiğimiz toplumsal durumu pek çok açıdan aydınlatan bir çerçeve görüyorum. Zira etnik çatışmaların yıkıcılaşmasında, nefret cinayetlerinde, namus sahikiyle işlenen cinayetlerde, siyasetin epeydir yokuş aşağı giden biz ve onlar dilinde ideal bir benlik kurulduğu ve bu benliğin narsistik olarak yaralanmasından dehşet duyulduğu çok belirgin. Bir ötekinin olmadığı ve ondan bir kötü yaratılamadığı durumlarda insanlar bu kötünün bir parça kendilerinde de olduğunu görmek ve kabullenmek zorunda kalacaklar. Erkeklik çalışmaları alanında, daha doğrusu eleştirel erkeklik çalışmaları alanında toplumsal cinsiyet yaklaşımını derinleştirmeye çalışırken erkekler arasındaki rekabeti masaya yatıran bir takım araştırmalar hegemonik erkeklik diye bir kavram türetmeye yardımcı oldular. Bu toplumsal olarak talep edilen ama tabii diğer erkeklikleri geride bırakacak şekilde öne çıkacak bir erkeklikten söz ediliyor. Bu tip bir erkekliği tanımladı. Şimdi düşününce Freud'un kavramı doğrultusunda aslında bu hegemonik erkeklik kavramının işleyişini sağlayan şey de bizzat Freud'un küçük farklılıkların narsizmi dediği şey. Yani saldırganlığın gösterilebileceği bir öteki yaratma pratiği. Dolayısıyla ötekine benzemenin neden bu kadar yıkıcı olduğu sorusu bugün eril şiddeti anlamak için kilit bir önemde. Bu nedenle sanki bu konu üzerine daha çok düşünmek ve çalışmak gerekiyor. Neden küçük farklılıklara bu kadar duyarlı olduğumuzu, narsisizmin özellikle kitlesel olarak yükseldiği bu çağda önemli bir soru olarak gündemde tutmalıyız.